Karşınızdayız. Önce Eyüp, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyerek sporcuları destekleyen Eyüp Belediyesi ilçedeki spor kulüplerine de düzenli olarak yardım ediyor. Kulüplerin forma, eldiven, eşofman gibi malzemeleri Eyüp Belediyesi'nin desteğiyle alınıyor.
Daha yani on sekiz yaşında, on yedi yaşında çocuklar var takım genelinde.
Spor hayat kalitesini artıran en önemli unsurlardan biri. Eyüp Belediyesi de spor faaliyetlerini daima destekliyor. İlçedeki spor kulüplerine her yıl düzenli destek veren Eyüp Belediyesi takımların forma ve eşofman gibi ihtiyaçlarını karşılıyor.
Spora e, ciddi katkılarımız baştan beri vardı. Bundan sonra devam edecek. Bugünkü malzeme dağıtımımız bizim artık geleneksel hale getirdiğimiz her sene bütün ilçemizdeki spor kulüplerine verdiğimiz malzeme. Kaliteli son derece güzel formalar var, toplar var, e, yağmurluklar var. E, tabii onun dışında nakdi desteğimiz var, araç tahsisimiz var.
Spor kulüplerini sık sık ziyaret eden Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın bu desteklerin süreceğini ve kulüplerin istenen seviyeye ulaşacağını söyledi.